Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. İnnallâhe lâ yugayyiru mâ bi kavmin hattâ yugayyiru mâ bi enfusihim. Sadakallahul azim. Bizleri yaratan, varlığından haberdar eden yüce yaratıcımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere yol gösteren, rehber olan Peygamber aleyhissalatu vesselama sayısızca salat ve selam olsun. Kıymetli dinleyenler, Hablullahı hatırlamak ve ona sarılmak, Allah'ın ipini, Kur'an'ı, esasları hatırlamak ve ona sarılmak, Müslümanın bir daha gözden geçirmesi, bir daha farkına olması ve bu uğurda cehd, çaba göstermesi onun görevlerindendir. Yüce Mevla vermiş olduğu nimetleri başımızdan aşağı yağmur gibi yağdırıyor. Kişi nimetlerden mahrum kalınca nerede o günler, nerede o nimetlerdir? Geçtiğimiz Ramazanlarda ah eski Ramazanlar diye hep özlem çekerdik. Bakın bu Ramazan-ı Şerif'te de nerede geçen yılki Ramazan, beraber teravih kıldığımız, vaaz dinlediğimiz, sohbet dinlediğimiz, mukabeleler okuduğumuz, dinlediğimiz o meclisler nerede? Bakın bu Ramazan-ı Şerif'te de bunların özlemini çekmekteyiz. İşte Allahu Zülcelal bu nimetlerin farkına böyle bizleri vardırıyor. Değerli dinleyenler, her şey insan içindir. İnsan eliyle her şey yapılır. İbadet de insanla yapılır. Mukabele, cuma namazları, teravih namazları hep insanla vardır. Bakın, camiye bugün insan giremiyor, cemaat olunmuyor. Dolayısıyla toplu ibadetler yapılamıyor. Ama insan bir şeyi unutuyor.
Allah-u Zülcelal'in buyurduğu gibi insan zalim yaratılmış. Zalimlik yönü var. İnsan normal hayatta dünyaya sığmazken bakın bugün evine kapanıp kaldı. Yine insan uzaya çıkarken bugün evinden dışarı çıkamıyor. İnsanlık Mars'a gitmeye niyetlenmişken bugün markete dahi gidemiyor. Bunları bu şekilde halk eden elbette ki Allahu Zülcelal'dir. Onun gücü, onun kuvveti ne kadar büyüktür. Gözle görülmeyen bir virüsle bakın hayatımız değişti. Yüce Mevla kendini bizlere böylece hatırlattı. Kitabını, peygamberini bir daha bütün insanlığa hatırlattı. Dünyaya hakim olmak isteyen insan bakın bugün evinden çıkamaz hale geldi. Öyleyse her şeyin hakimi ve haliki Allahu Zülcelal'dir. İnsanın işlediği sevapların ve günahların neticeleri vardır. Sevaplarınki olumlu, günahların sonuçları da olumsuz olarak insana, topluluğa dönmektedir. Sevap işleyenlerin ve günah işleyenlerin eğer sonucu aynı olsaydı bu dünyanın bir anlamı kalmazdı. Öyleyse Allah-u Zülcelal habire fırsat veriyor. Bakın normal hayatta da insanlara fırsat tanıyor. Mükellef olan insan gençliğinde Rabbinin yolunu bulamasa, onu tanıyamasa Allah-u Zülcelal hemen cezalandırmıyor, ona yetişkinlik fırsatını veriyor. Vücudunda bazı ağrılar, acılar ortaya çıkıyor. Saçı yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. Belki hatırlar diye. Eğer yetişkinliğinde de Rabbini hatırlamasa Yüce Mevla ona ihtiyarlık dönemini nasip ediyor. Belki hatırlar diye. Gözünün görme oranı düştü. Kulaklarının duyma oranı düştü. Dizinden güç kuvvet gitti. Eli titremeye başladı. Saçı sakalı beyazlamaya başladı. Bunların hepsi ölümün keşif kollarıdır. Diyor ki ey kulum bak geliyor sana. Dikkat et. Kendini düzelt. Allah-u Zülcelal hep böyle bir kredi veriyor, bir fırsat veriyor. İşte bu hastalıkla da Kıymetli dinleyenler, Mevla Teala yine kullarına bir fırsat veriyor. Ayet-i kerimede Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ. Eğer Allahu Zülcelal insanları zulümleri sebebiyle yakalayacak olsaydı, muahaze edecek olsaydı, مَا tereke aleyha, o dünya üzerinde hiçbir kimse kalmazdı. Min dabbetin, hareket eden bir canlı kalmazdı. Velakin yuakhiruhum ila ecelin müsemma. Lakin Allahu Zülcelal belli bir zamana kadar onları tehir ediyor, onlara fırsat veriyor. Ama فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların eceli geldiği zaman ne bir an öne ne de bir an geriye tehir edilir veya öne alınır. Onun için mümin ders çıkarmalı. Hastalıktan, sağlıktan ders çıkarmak suretiyle Rabbinin emrine, onun vahyine, ilkelerine kulak vermelidir. Yüce Mevla iman edenlere şöyle sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İstecibu lillahi ve lirresul. Allah'a ve onun Resulüne cevap verin. Çağrılarını dinleyin. Ayetleri, hadisleri dinleyin. Kulak asın. Vurdum duymaz olmayın. Allah'a ve Resulüne cevap verin. Çünkü اِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ, onlar sizi diriltecek şeylere davet ediyor. Size hayat verecek, diriltecek şeylere, ilkelere, güzelliklere davet ettiğinde Allah'a ve Resulüne cevap verin, onları dinleyin, Allah'ın dediğine uyun, peygamberi takip edin, sünnetini bir hayat tarzı olarak yaşama gayretinde olun. İşte değerli dinleyenler, kişide böyle bir hareket olmalı. Olaylardan ibret almak suretiyle bir kımıldama olmalı. Kımıldama olduğu zaman inanın ki birçok şey değişecektir. Bakın ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnna Allahe la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. İnsanlar kendilerini değiştirmedikçe Allah da onlara verdiği şeyleri değiştirmez buyuruyor. İnsan Tövbe etmeli. Kurumlar tövbe etmeli. Dünya tövbe etmeli. Kötülüklerden uzak durmalı ki iyilikler, güzellikler eve, sokağa, ülkeye, dünyaya yayılsın, hakim olsun. Hal böyle olunca kişi sınav içerisindedir. Kendini olumlu yönde değiştirmenin gayretinde olmalıdır. Ağır sınavlardan geçen insanlık kendine gelmeli, fert olarak iyilik yapmanın gayretinde olmalıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam kıyamet koptuğunda elinde bir fidan varsa onu dik manasına bir iyilik yapmayı aleyhissalatü vesselam kendi ümmetinden istiyor. Kıyamet kopuyor, o fidan nasıl tutacak düşünün. Ama yani hangi şartlarda olursan ol, bu iyilik bir şeye yaramayacak desem bile sen o iyiliği yap. Görevini yapmış olursun. Böylece iyilik yapmış olursun. Hem Allah'ın hem de diğer insanların takdirini kazanmış olursun. Kıymetli dinleyenler, sevgi tohumu, iman ve ahirete inanç tohumu kalplere ekilmelidir. Kalplerde sevgi, iman bilinci, ahiret bilinci oluşturulmalıdır. Peygamberlerden ders alınmalıdır. Onların hayatları göz önüne getirilmek suretiyle gayret içerisinde olunmalıdır. Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın sabrı, ne kadar musibet ve belaya düşersen senin benim için bu yeterlidir. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyeti ve onun mücadelesi, onun teslimiyeti ve mücadelesi sonucunda Nemrud'un yaktığı ateşi gül bahçesine çeviren Allahu Zülcelal işte böyle İbrahim'i aleyhissalatü vesselam'ı ve ona verilmek istenen cezayı, o ateşi ne şekilde söndürüyor, gül bahçesine çeviriyor. Her şey Allah'ın elindedir. Hz. Yusuf aleyhisselam kuyuya atıldı. O kuyudan nasıl çıktı? Hablullah'a, Allah'ın ipine sarılmak suretiyle kadre uğradı.
Kötülüğe maruz kaldı ama hiçbir zaman Allah'ın ipini bırakmadı. İşte bu gösteriyor ki Allah'ın ipine bağlanan, onun Kur'an'ına, peygamberine sarılan her zaman içinde bulunduğu kötülüklerden çıkacaktır, sıyrılacaktır ve zafere ulaşacaktır. Yüce Mevlamız gayretli olmamızı nasip eylesin. İşte Allah'ın ipi Kur'an'dır. Peygamber aleyhissalatü vesselam elinde bir Kur'an yaprağı sayfası olduğu halde bu nedir bilir misiniz sorduğunda Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bu gökten yere uzanan Allah'ın ipidir. İp nasıl kuyuda olanı, düşmüş olanı yukarı çıkarıyorsa işte Kur'an'da ümmeti Muhammed'i, insanlığı düştüğü o derekeden yukarı çıkaracaktır. Bakın dikkate şayandır. Bu hastalık virüsünden kurtulmak için dünya bugün Peygamber aleyhissalatü vesselamın uyarılarını konuşuyor. Efendimizin tekliflerini konuşuyor. Kendi medyalarında, gazetelerinde bunlar konuşuluyor. Bakın ne kadar büyük Allah-u Zülcelal. Belki bu vesileyle o insanlar da hidayet bulacaklardır. Öyleyse bize düşen Hablullah'a, Allah'ın ipine sımsıkı sarılmak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini bir hayat tarzı olarak yaşamak ve insanlara güzel örnek olmaktır. Böyle yaptığımız zaman inanın ki bizi öldürmeye gelenler bizde dirilecektir, hayat bulacaktır. Dünyanın huzura ermesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini bir hayat tarzı olarak yaşamaya bağlıdır. Rabbimiz böyle olmamızı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine bizleri nail eylesin. El Fatiha.